Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir takipçimin istediği bir e, yani takipçimin benden istediği şeyi gerçekleştiriyoruz. Takipçim benden restoran ve market istemişti. Bir de e, köyden köy tünel istemişti. Biz bugün e, şey yapacağız. Market yapacağız. Bu arada bayağı şanslıyız çünkü bir köy var. Ama neyse yere inemiyorum. Bu arada şu anlık game moddayım, haberiniz olsun. Ee, çünkü bayağı uzun sürer. Hayatta kalma moduyla hemen şöyle bir köye de, köyde de bir gezelim. Tamam. Köyün yakınını kuralım. Sanki e, köylüler ticaret yapıyormuş gibi olsun. Nereye kurabiliriz? Buraya kurabiliriz. Aynen ya, buraya kurabiliriz. De benim herhalde bir dokun, dokunmatikte sorun mu var? Anlamadım ki ya. Bir dakika, tamam. Şimdi hemen bir tane çimen alalım. Şöyle buraya, bu alanı bir düzlememiz lazım. Ki mantıklı olsun. Vallahi tam da o yeriymiş çim bloğunu yani. Tamam. Vallahi inşallah takipçim beğenir. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Şimdi bir bloklarımıza bakalım. Kuvars bloğuyla bir başlayalım diyorum. Şöyle çok da büyük olmasına gerek yok. Biraz geniş olsun. Yeter. Tamam. Bir dakika, bunlar uyuşmadı. Hemen şöyle böyle, tamam. Hemen böyle. Allah. Nereden geliyor ya, aman. Neyse. Şimdi yine de geniş yapmamız lazım.
Veya çok da büyük olmasına da gerek yok bence de. Of ya, şu zombi sesi nereden geliyor? Yoksa inekten mi? İnek senden mi geliyor bu sesler? Ben senden şüphelendim. Geliyor ama neyse ya. Nasıl olsa e, hayatta kalma modda değiliz. Yani istesek de bir şey yapamazlar. Ee, şöyle yavaştan temelleri atalım. Of ya, bu ses beni sinir etti. Şimdi şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ben normalde zorlu mod videolarımıza devam edecektim. Ama ne yazık ki edemiyoruz. Çünkü ben geçen gün bir güzel, yani ne güzel video çekiyordum. Ondan sonra tam da madene indim. Kendime bir su kovası yapmıştım. Madene kusursuz bir şekilde atladım. Ama elim yanlışlıkla videoyu kapattı. Yani inanabiliyor musunuz? Yanlışlıkla elim videoyu kapattı. Neyse. Ee, videoyu kapattığı için ben de e, madende kendimi bıraktım ve çıktım maden. Yani oyundan çıktım. Ama e, maden dediğimde direkt maden içi değil. Yani maden kenarı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, yani bildiğin maden kenarıydı. Ve yanıma iki tane zombi doğmuş. Ondan sonra e, benim de zaten iki kalbim kalmış. Tek vuruşlukları oldum. Ve öldüm. Bu yüzden de artık zorlu mod videosuna devam edemiyorum. Hatırlarsanız şey demiştim geçen gün. Eğer bu videoya yirmi like gelirse e, yapılar da yapabilirim. Takipçim benden çok istedi. Ben de kıramadım. Ve şu an market yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler abonelikten çıkmış. Yani tabii ki de abonelikten çıkmakta özgürsünüz. Yani oraya bir şey diyemem. Ama ben bunu bir iki haftadır video çekemediğim içindir diye düşünüyorum. Yani bazenleri de video olmuyor yani. Dediğim gibi geçen gün girdim olmadı. Video tutmadı. Yani video tutmadı dediğim yanlışlıkla videoyu kapattım. Ve bu yüzden de olmuyor. Yani bazen aksaklıklar olabiliyor arkadaşlar. Enderman'le alaka.
Enderman ne alaka bu arada? Vallahi değişik oldu şu anda. Dur bir dakika. Bu nereden geliyor? Tamam. Şöyle kuvarslarla kapatalım. Tamam. Neyse biz devam edelim. Allah. Şimdi o, ana burası şeymiş ya. Ee, burası nasıl olacak? Temeli yanlış atmışız. Şöyle hemen. Böyle olsun. Bir dakika, burası çok fark eder mi? Şöyle bir yapsak. Bence fark etmiyor ya. Şöyle. Fark ediyor mu? Ben bir dışarıdan bir bakayım şöyle. Yok ya, fark etmiyor. Tamam. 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 Şimdi bir de kapı alalım kendimize. Şöyle gösterişli bir kapı. Bence bu olsun. Şöyle yapalım hemen. Tamam. Bir, iki. Olmaz. Üç olsun şöyle. Böyle. Böyle de olmuyor. Böyle tek bir tane kapı yapalım. Tamamdır. Şimdi gece oldu. Bir uyuyalım. Ve hemen uyuyalım. Allah inşallah takipçi beğenir.
Creeper. Vallahi bu bize bayağı iş çıkarır. Vallahi bak, ne kadar kalbi varmış. Allah Allah. Tamam, marketimiz şöyle. Yani çok da büyük olmasına bence de gerek yok. Ya ben niye sürekli yanlış koyuyorum? Ve şöyle de bir küçük bir market yapalım. Ve şöyle bir şey yapacağız. Bir basamak alalım. De basamak yan olmak zorunda. Şöyle bir şey yapsak olur mu? Şöyle, böyle, böyle, böyle. Küçük bir raf gibi gözüksün. Allah. Tamam. Tamam. Ondan sonra şöyle. Kaç blok var burada? Bir, iki. Tamam. Oo, arkadaşlar inşallah ses gelmiyordur. Ve şurayı kapatmayı unutmuşuz. Şunları şöyle yapalım. Böyle. Tamam. Tamam. Eşit. Tamam. Allah inşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle küçük küçük. Tamam. Bir, iki. Tamam. Ve benim dokunmatikte bir sorun mu var ya? Hiç kıramıyorum.
Tamam, neredeyse bitti. Tamam. Allah. Durun, çok küçük oldu. Tamam. Ve böyle. Hatta aynen böyle olsun. Mesela işte şimdi ben girsem. Hmm. O halde şöyle yapalım. Seni müşteriler görmesi lazım. Ee, kuvars basamaklarla. Tamam. Şimdi çok iyi oldu. Ondan sonra bir tablo. Hemen bir bulabilirsek. Hı. Hatta parlayan olsun. Parlak parlak. Yani şöyle yapalım. Evet, gayet güzel oluyor. Hayır, böyle olacak. Durun, siz çok yukarı bakıyorsunuz. Tamam, aynen böyle olsun bence de. Evet, evet. Ve evet. Tamam. Ana, biz tavan yapmamışız. Tamam, hemen tavanımızı da yapalım. Sorun değil. Valla böyle biraz karmaşık oluyor ama olsun. Şimdi daha bunların da arkasına da yapacağız.
Hemen. Vallahi arkadaşlar bence bayağı iyi oldu. Tamam. Bu kadar. Ay bu kadar. Buraya da yapalım. Vallahi arkadaşlar ben şimdi sizin yerinizde olsam, eğer kanala abone olmamış birisi olsa kanala abone olup like da atardım. Hemen koyduk, koy, koyamadık. Neden bundan? Şöyle. Hemen böyle, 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 tamam. Hemen tavanı kapatalım. Ve ondan sonra da işimiz bitiyor. Tamam. Hemen şöyle hızlıca kapatıyoruz. Tamam, gel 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 gel. Tamam. Bas bas bas. Allah. Allah bayağı heyecanlandım arkadaşlar ben de ya. Oh. Tamam. Şimdi yumurtalara geleceğiz. Bir tane köylü yumurtası. Yumurta buradaydı ya. Şimdi köylü nerede Allah bilir. Heh. Köylü sen de bir değiştirelim. Vallahi hemen atandı. Çok iyi. Vallahi bence bayağı iyi oldu. Bak şimdi köylü, ben bunların fiyatını yazmıyorum. Sen e, bunları kendi kafana göre sat. Ama bak birisine beş, birisine on yapma.
Tamam. Tamam. <gasps> Allah vallahi yakıyordum. Bir dakika. Ana. Tamam, buraya onda böyle olsun. Bir değişiklik olsun ya. Tamam. Ee, biraz da farklı şeyler satalım. Mesela ooo. De köylüler bunu ne yapsın? Tamam. Balya, elma. Ondan sonra tohum, pancar, patates. Satalım. Ve tohum. Vallahi çok iyi oldu. Bir de ışık. Hı. Tamam. Dur bir dakika. Sana da bir yatak koyalım buraya. Çık, ben uyuyacağım. Çıktı mı bu? Neyse. Önemli değil. Şimdi son dokunuş. Yine basamak. Ama bu sefer kırmızı. Kırmızı ve beyaz. Allah. Tamam, tamam.
Ve tamam. Şunlara da market yazalım. Ben market yazmaya gerek yok ya. Bence belli baya. Tamam. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Ve evet arkadaşlar, takipçimin istediği marketi yaptık sonunda. Puanınız kaç? Hemen şöyle gezelim. Zaten etrafları aynı biliyorsunuz. İçi. Aslında içini de biliyorsunuz ama. Bir dakika. Ee, buralar boş. Tamamdır, bitti. Evet arkadaşlar. Puanınız on üzerinden kaç? Yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Ve zombi var. Neyse. Görüşmek üzere.